Hoş geldiniz arkadaşlar. Scary Teacher'ın bir başka bölümünde yine beraberiz. Kar modunu bitirmek üzereyiz. Biliyorsunuz Hate Triangle ne yazıyor orada? Evet, bu bölümün ikinci yani son levelindeyiz. Bakalım ne diyor bize? Miss T'nin içeceğinden bahsediyor. Evet diyor. Ha. Ne yapacak Miss T? Miss T'yi sarhoş mu edeceğiz? İçeceğini değiştireceğiz. Miss T'nin temizlik yapıyor. Kız sen temizlik yapar mıydın? Sen bu mağarayı temizler miydin? Kendine yemek de yapıyor. Kendine bir şeyler hazırlıyor.
Become leader of
Gözlerim yaşarıyor Sayın T. Miss T. Wow, içecek. Kadın, kadın aslında şey bir kadın ya, böyle canlı, <laughs> güçlü. Resmen kendisine enerji içeceği hazırladı.
witness to my
Senin gücün buradan mı geliyor yoksa?
Nick and Tanny.
Ne konuşuyorsun he?
Rebels.
Tadına bak, bir de parmaklıyor. Pih. Çok mu lezzetli?
Some more herbs.
Hmm. Görürsün sen birazdan lezzeti. Onlar ne toz koydu içine? Bir yeşil bir mor. Biz şimdi ne yapacağız? Miss T'nin içeceğini değiştireceğiz gör. Hadi bakalım başlayalım. Aa, geliyor geliyor lan, nereden geliyor? Aman iyi, karşımdan geliyormuş. Nereye kaçacağım? Kaçacak yer de yok, inanamıyorum.
Stay out of my house, you little brat!
İlk yumurta yedik kafamıza.
What are you doing in my house?
Nasıl yakaladın sen hemen? Bıraksana kızı.
Little
Kıyamam sana, çocukcağızı nasıl yakaladı? Evet arkadaşlar, şu an tekrar başa sardık. Aynı yerden devam ediyoruz ve yine geliyor. Kaçacak yer yok. Arkamızda kapı varmış. Kapıyı nasıl görmedim ben? Defalarca yakalandık ama. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Plant. Ne arıyoruz biz? Ben de bilmiyorum ne aradığımızı. <laughs> Ha, masanın üzerinde o mor bir kutu vardı, hatırlıyor musunuz? Bir yeşil bir mor. Onlardan birini alacağız. Yani şu an biz mutfağa gideceğiz. Vallahi geliyor, yürüyüşe bak. Tabii karı aldı enerji içeceğini. Maşallah. Evet, mutfağı bulduk arkadaşlar. Şimdi burada ne var? Hangisini alıyoruz? Ha bakın mor yanıyor. Moru alıyormuşuz demek ki. Yeşili ne yapmış? Yeşili karıştırmış mı? Aldık arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz bunu? Mor, tamam. Moru nereye koyacağız? Ana tavuk. Tavuk çekil önünden. Ses çıkarma lan. Balkona gidiyoruz arkadaşlar. Sanırsam bunu bir şeye döküyorduk. Aa, bu tohum, tohumu büyüteceğiz. Tabii ya. Nasıl unuttum ben? Evet arkadaşlar, balkon nerede? Kendisi şu an balkona gidiyor. Nasıl hissettin hemen? Altıncı isim mi kuvvetli? Cadı mısın? Nesin? Benim balkona gideceğimi nereden bildin sen? Şu an tam tepemizde arkadaşlar. Hah, şu an içeri girdi. Evet, tam tepemizden bakıyordu. Şimdi balkona çıkabiliriz. Ne yapacağız bunu? Tohumları saksıda büyüteceğiz. Sonra onu o içeceğini koyacağız. Görürsün sen. Dans etmesine bak. Dans etmeye bak. Bakmadın şu danstan, yorulmadın. Evet, toprağa attık tohumlarımızı. Şimdi bunu büyütmek için ne yapıyoruz? Hmm, yumurta, yumurta Şimdi gidelim. Ne yumurtası? Aha taş. Bu taşı alalım. Belki Scary Teacher'ın kafasını gözünü yorarız. Tekrar kovalarsa. Evet bunu aldık ama bununla işimiz yok arkadaşlar. Biz yumurta arıyoruz. Değil mi kankalarım? Ne yumurtası olabilir? Tavuk yumurtası olmaz. Geçen hatırlıyor musunuz bir sonraki bir önceki bölümde ee, bir tane ağacı büyütmüştük. Dinozor yumurtası dökmüştük. Hemen büyümüştü. Büyük ihtimal dinozor yumurtası arıyoruz. Dinolar nerede yumurta yapıyor acaba? Şu an sizin için hızlandırıyorum arkadaşlar sıkılmayın diye. Bazı bölümleri oo, hızlı geçiyorum. Uzatmıyorum. Evet dinolar buraya yumurta yapıyormuş. Ana hepsini ayrı ayrı bölüm yapmış. Burası boş. Toprağı mı yapıyor bunlar? Kümes gibi yapmış. Aha buldum. Tamam yumurtayı alalım. Taşı da yerine koyalım. <laughs> Taşı geri fırlattık. Tavuk ne haber lan? Korkma senin yumurtanı almadım. Şu an gene zıplıyor. Zıpla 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 zıpla. Biz bu yumurtamızı alıp gidelim. Kız o nasıl oturma, bacakları yarılacak şimdi. Nasıl oturdu öyle? Bunu arkadaşlar az önce saksıya tohum ektik ya. O tohumların üzerine döküyoruz bir an önce büyüsün diye. Gerçek hayatta da böyle bir şey var mı acaba? <laughs> Çiçeklerimizi hemen büyütürdük. Evet açtı. Şu an alıyoruz bitkimizi. Tamam. Mister Drink, Mister Drink. Mister'in içeceğine koy bunu diyor. Niye koyuyoruz? Bu bitki onu sarhoş mu edecek? Ama mutfağa gitmemiz lazım. Mutfağa kestirme bir yol var mıydı? Buralarda yok. Buraları hızlı geçelim mi? Mutfağa nasıl gideceğim? Kendisi şu an dışarıdayken aslında hızlıca gidebilirdik ama. Kestirme bir yol. Neredeydi o? Buradan mıydı? Buradan iniyor muydu sanki? Sanki buralarda bir yerde bir merdiven vardı. Ay mister ben senin elin oymuşsa oymuş ha. Bulduk ama her an karşımıza çıkabilir. Ben bu karıdan korkuyorum artık. Gerçek korkuyorum. Anam burası çıkmaz yoldu. Arkadaşlar şu an hızlanıyorum. Siz de korkmayın diye. Bence buradan dışarı çıkalım. Biz yine mutfağa pencereden girelim, hatırlıyor musunuz? Bir tane penceremiz direkt mutfağa giriyordu. Riske atmayalım. Kendisi şu an içeri giriyor herhalde. Beş saattir dışarıda. Ben dışarıda olsam yakaladım. Ben dışarıdayken içeri giriyor, dışarı çıkacağım zaman dışarı çıkıyor. Nasıl anlıyorsun, nasıl görüyorsun? Ha, evet, şu an kendisi yatak odasında arkadaşlar. Gidelim mi? Haydi gidelim. Yakalanır mıyız? Aman canımız sağ olsun, bir daha gireriz, ne yapalım? Korkuya korka korka nereye kadar? Hah koyduk, şimdi ne diyor? Boya boya koyalım. Color. Ne boyası? Aha bak yanıyor orada. Siyah boya mı? Niye siyah? Yok başka bir renk bence bu. Siyah görünüyor ama yazmıyor da. Hadi yapalım. Ne yapıyoruz? Ha tamam, boyamızı da koyduk. Şimdi diyor kaç miste seni görmesin. Kaçıyorum misteciğim, gelebilirsin koca karı. Gelsene.
Geliyor arkadaşlar. Bakalım Miste ne yapacak? Heh, döktü. Yemeği de döktü. Öbür içeceği döktü. Kaç tane hazırladın kız sen? Bir sürü hazır. Aa, inanamıyorum.
Thank you all.
Misafiri varmış. <laughs> Eski kocasıyla yeni kocası ikisi bir arada.
Called upon this meeting Z lies a feeder.
Ve yanlarında bir sarhoş saçmalıyor şu an.
Did she say feeder?
Yeni koca gülüyor.
<laughs> What is she saying?
Güldün sen. <laughs> İnanmıyorum, ikisini nasıl yan yana oturttun sen cadı karı? Eski koca sinirlendi.
Ah.
Niye bağırıyorsun?
What is happening?
Bizimki saçmalamaya devam ediyor. Hadi bakalım.
Lyzigov Boltsolai?
<laughs> Aha bu da sarhoş oldu. Şimdi bu gülüyor. Hadi bakalım yeni koca.
<laughs> Oh, glad you for living.
Bir keltoş öteki. Iy, kıllara bakın. Ne kadar iğrençsiniz. <laughs> Şimdi birbirlerine gülüyorlar.
<laughs>
Bu da anne hani bana hani bana diyor. <laughs> Dino'yu da ver, o da sarhoş olsun. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinizi abone olmaya ve like atmaya bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.